Ettiği lafa bak! Şuna bak şuna! Böyle bir talihsiz tanı olamaz... Milliyetçiliği ayak altına alanların milli yanı olamaz... Malın cinsi beyanından bellidir. Millilik yok ise gayrimillidir. Ya devşirme ya da mütevellidir. Bunun başka adı, sanı olamaz... Milliyetçi millet sevene derler. Milletini sevip övene derler. Soysuz da millete sövene derler. Soysuzun şerefi, şanı olamaz... Milliyetçi ayak altında demek, halt yemektir bu efendi, halt yemek... Bu nankörlük, kadir kıymet bilmemek, bu ayıbın başka kını olamaz... Çünkü bu milletten payı alan siz, 326 sayı alan siz, sevdalısı biziz, oyu alan siz, karşılığı bu mu? Yani olamaz... Bilmiyorum, bilmiyorum ihanet mi, gaf mı bu? Görevli falan mı, yoksa saf mı bu? O makamda edilecek laf mı bu? O ağızda böyle konu olamaz... Bu millet, bu millet oy verdi, biraz utanın. Nedir be çektiği sizden vatanın? Türkiye'de Türk'ü topa tutanın geni bu milletin geni olamaz... İslamiyet ruhun, İslamiyet ruhun, Türklük bedenin, diyene ırkçılık isnat edenin ve Türk'e bu denli garez güdenin kanı asla Türk'ün kanı olamaz... Ayetten, hadisten çaldığı söze başka anlam yükle, ırkçı de bize. Veda hutbesini siyasi meze yapanın imanı dini olamaz... Takiye mesleği, takiye işi, takiye yapmakta yoktur bir eşi. Kavmini sevmekle kınanmaz kişi, bu hadisten şüphe zanı olamaz... Madem ki fikrine basılır dendi, Arif de basacak, sabrı tükendi. Gidişiniz gidiş değil efendi, bu yolun sağlıklı sonu olamaz. Olamaz, olamaz.